Sen haberin yok muydu?
İki tane daha alabilir miyim?
İki ekmek verem, tamam. Ver bakalım.
Biz Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak bu yıl ilk defa Genel Müdürümüz Sayın Sinan Aksu'nun talimatlarıyla seksen bir ilde iftar programları düzenledik. Malatya Vakıflar Bölge Müdürlüğü olarak da e, bağlı bulunan iller olan Malatya, Elazığ ve Tunceli'de de biz de bu iftar programlarını e, uyguladık Genel Müdürümüzün talimatını. Buna göre Malatya'da iki ayrı lokasyonda ikişerden olmak üzere dört çadırda e, iftar yemeği yaptık. Bunlar her biri minimum sekiz yüz kişi olmak şartıyla günlük Malatya'da üç bin iki yüzün üzerine çıktık. Son zamanlarda bir hayli de arttı bu. Ee, Elazığ'da bin, Tunceli'de ise e, yine bölge müdürlüğümüz sorumlu alanında olduğu için Munzur Üniversitesi'nin öğrencilerine ve e, vatandaşlarımıza bir ay boyunca iftar yemeği verdik. Oradaki de günlük sayımız dört bin beş yüzdü öğrencilerin. Tunceli'ninki Tunceli'de hazırlanıyor. Elazığ ve Malatya'nınki Malatya'da hazırlanıyor. Ee, sponsorlarımız var. Bu sponsorlar vasıtasıyla e, Allah hayırlarını kabul etsin. Onların vasıtasıyla e, bir nebze de olsa biz e, daha çok insana ulaşmaya çalışıyoruz. Malatya'da mutfak kuruldu. Bir firmayla anlaştık. O firma e, mutfağını kurdu. Malatya ve Elazığ yemekleri Malatya'da tek mutfaktan yapıyoruz ki kalite bozulmasın diye. Dört çeşit yemeğimiz var. Malatya'da da Elazığ'da da yemeklerimiz artık namı bir hayli yayıldı. Dört çeşit yemek veriyoruz. Bunlar kesinlikle bir et yemeği oluyor. Et genelde de Ramazan boyunca iki kere kırmızı ve beyaz et kullandık. Gerisi hep kırmızı et oluyor. İşte tatlılarımız, meyvelerimiz, yoğurt, ayran, ekmek, su ihtiyaç ne kadar varsa sınırsız veriyoruz. Kim ne kadar isterse o kadar alabiliyor.
Daha var bak. Daha yarım saat. İnşallah sabır var, mutluluk var.